Zümer suresi altıncı ayete göre Allah sadece sekiz çift hayvan mı indirmiştir? O zaman şu an var olan ve olmayan binlerce tür hayvanı kim indirmiştir?
Şimdi Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki Allahü Teala her şeyini çok ayrıntılı bir şekilde açıklamıştır. Zümer suresi altıncı ayette Allahü Teala diyor ki En'am'dan size sekiz eş indirdik diyor. En'am'ın sekiz eşinin ne olduğunu da bize En'am suresinde anlatıyor. Orada ne diyor? Diyor ki koyundan iki, keçiden iki.
Evet. yüz kırk üçüncü ayet.
yüz kırk üçüncü ayet, evet, En'am suresi. Yani koyun, keçi, sığır, deve. Bunlara Allah en'am diyor. Eş, iki eş, erkeği dişisi. Koyun, keçi, sığır, deve dört hayvan. Bunların erkek dişi olduğu ama sekizde çıkmış oluyor. Ve bunlar insanların besleyebileceği, büyütebileceği çok özel yapıdaki hayvanlardır. Diğerleri gibi değildir. Özel yapıdaki hayvanlardır. Mesela bunlar Hac suresinin otuz dördüncü ayeti, otuz altıncı ayeti, ondan sonra yine aynı surede bir başka ayete göre bunlar Kurban Bayramı kurbanı olarak kesilen hayvanlardır. Yoksa sadece bunlar değil, hayvanlar onlar değil. Özel yapısı olan hayvanlardır.
Şimdi burada hocam indirme kelimesine takılmış, e, anladığım kadarıyla ve enzele lekum minel en'ami semaniyete ezvaç. Diğer hayvanları kim indirdi diye söylüyor. Allah Teala her şeyi kendisinin yaratmış.
Yani demesine gerek yok ki Allah-u Teala yeryüzüne yaratmış sekiz hayvanı Cenab-ı Hak yedinci kat semadan indirmiş olabilir.
Zaten
Allah-u Teala Talak suresinin son ayetinde göklerin yapısıyla yerlerin yapısının birbirine benzer olduğunu bildiriyor. Yerin en üst katmanında hayvanlar yetişiyor, sular var, bitkiler var, her şey var. Göğün de en üst katmanında, yedinci katta da işte Muhammed Aleyhisselam İsra yolculuğunda, yani en uzak mescide gittiği zaman orada en son sedir ağacının yanında Cebrail ile görüşüyor. E, dolayısıyla bu, o yapıya baktığımız zaman bir de Allah-u Teala her şeyin hazinesi göklerde vardır diyor. İşte bunları oradan indirmiş olabilir. Açıkça bir şey yok ama benim sadece zihnimde oluşan bu.